Türkiye Basketbol Ligi 24. haftasında İstanbul Büyükşehir Belediye, Türk Telekom'u 89-88 mağlup etti.
Alex Stevenson.
Maça oldukça iyi başlayan Türk Telekom yaptığı seriyle farkı çift tanelere çıkardı. Etkili oyununu çeyrek boyu sürdüren ev sahibi ilk 10 dakikayı 27-15 önde tamamladı.
Barış
İkinci çeyrekte Zach Wright takımı adına sorumluluk aldı ve deplasman ekibi maça ortak oldu. Bu çeyrekte 32 sayı atmayı başaran İstanbul Büyükşehir Belediye skor üstünlüğünü ele geçirdi. Çeyreği 47-38 üstün bitirdi.
Michael Jenkins, 3 basket.
Üçüncü çeyrekte hücum performansını sürdüren deplasman ekibi farkı 18 sayıya kadar çıkardığı periyodu 78-63 önde tamamladı. Maçın final periyodunda 13-0'lık seri yapan Türk Telekom farkı bir sayıya kadar indirdi. Ancak çeyreğin sonlarında Jenkins'le kritik bir basket bulan İstanbul Büyükşehir Belediye karşılaşmadan 89-88 galip ayrılmayı başardı.